yetmiş beş yaşında Mehmet amcamız Birgi'de yaklaşık on senedir burada hem kestane közlüyor hem patates közlüyor ve burayı ziyaret edenlere, buraya gelenlere bu güzel ürünleri sıcacık yediriyor. Efendim patates doğal, kestane doğal. Bunları közlediğiniz zaman daha da güzel oluyor zaten. Hele bir de böyle odun ocağındaysa tadından hakikaten yenmez. Elinize aldığınızda gerçekten hem mis gibi kokuyor hem de düşünün böyle közlenmiş sıcacık afiyetle yiyebiliyorsunuz. Ama en önemlisi de yetmiş beş yaşındaki Mehmet amcamız bu yaşına rağmen ekmek parasını kazanmaya devam ediyor. Kaç senedir yaşıyorsun burada?
yetmiş beş senedir.
yetmiş beş yaşında var mısın sen ya?
beş yaşındayım.
Ay maşallah, nazar değmesin.
kırk sekiz doğumluyum. kırk sekiz doğumluyum.
Ee, şimdi burada ne yapıyorsun bir anlatsana izleyicilere.
Burada doğal olarak yöremizin kestaneleri közlüyorum. Sizin gibi gelen misafirlere ikram ediyorum.
Hı hı.
Tabii parasını alıyorum.
Alacaksın tabii canım, uğraşıyorsun burada. Verecekler zaten. E bir de patates, bak bunu görmemiştim ben hiç.
Patates nasıl?
Bunu görmemiştim hiç.
Ben bunu bir beş on sene önce bir burada yaptım. Baktım gidiyor. Devam ettim artık.
Patatesi e, tercih ediyorlar mı, alıyorlar mı?
Çok güzel alıyorlar.
Hmm.
Ha, bunlar bugün ben yirmi iki kilo bu.
yirminci kilo.
Evet, közleyip satıyor. Üç tanesi on lira.
Kaç senedir yapıyorsun bu işi?
sekiz senedir.
Ekmek paramı çıkarıyorum diyorsun.
Allah bin bin bereket versin.
Emeklisin.
Emekliyim.
Yetiyor mu emekli maaşı?
Sebep olanı da Allah razı olsun. Yetmesi dahil sağlık düzeni var ya, o çok önemli.
Ama ben yetmiş beş yaşında da olsam kendi ekmek paramı kazanırım diyorsun. Allah kimseye muhtaç etmesin.
Allah ömür verirse seksen yaşına kadar yaparım ben bu işi.
Allah kimseyi muhtaç etmesin diyorsun.
Amin. Evet efendim, evet. Elimiz kolumuz tuttuğu müddetçe mücadele edeceğiz. Böyle gelen misafirlere uğurlayacağız. Bazısından para alıyoruz, bazısından almıyoruz.
Gönlümüz de zengin.
Öyle, evet efendim.
O zaman Allah sana bol bol kazanç versin inşallah.
Teşekkür ederim.